2009 yılında Makedonya'da yaşlı bir kadın evinde sessiz bir akşam geçiriyordu. Kapısının çalındığını duydu. Kapıyı açtığında karşısında çaresiz görünen genç bir adam vardı. Adam ona annesinin ağır hasta olduğunu söyledi ve tedavi masrafları için para dilendi. Hikayesinden etkilenen kadın onu içeri davet etti. Ancak adam garip bir şey taşıyordu. Elinden hiç bırakmadığı katlanmış bir gazete. İçeri girdiğinde bu nezaket hareketi korkuya dönüştü. Elini katlanmış gazetenin içine soktu ve bir balta çıkardı. Kadın çığlık atmaya bile fırsat bulamadan ona vurarak öldürdü. Ardından evi didik didik aradı. Her köşeyi altın, mücevher ve hızlıca nakde çevirebileceği eşyalar için taradı. Onun için kadının hayatı bir sonraki uyuşturucu dozunun fiyatından daha değerli değildi. Bu izole bir şiddet olayı değildi. Victor Kara Markov'un işlediği dört cinayetten biriydi. Uyuşturucu bağımlılığını beslemek için öldürdüğünü itiraf eden Makedonyalı bir seri katil. Her seferinde yöntemi aynıydı. Kapıya vurmak, çaresiz bir hikaye anlatmak ve ortaya çıkarmayı bekleyen gizli bir silah.